Dün geceden itibaren, daha doğrusu dünden itibaren sosyal medyada en çok yapılan esprilerden biri şu. Pek çok sosyal medya paylaşımına tanık oldum ve gelirken de yolda, otobüste, metroda insanlar aralarında bunu konuşuyorlardı. Aman bu sabahtan itibaren sigaralarınızı ortalık yerde söndürmeyin. Daha doğrusu söndürmeden yere atmayın. Niye mi? Her taraftan doğal gaz fışkırıyor. Allah muhafaza bir kaza çıkmasın, oradan buradan petrol ya da doğal gaz fışkırıyor her seçim ortamında olduğu gibi. Dün sabah da söylemiştim burada. Yaşımız hani öylesine bir seviyeye ulaştı ki bundan önceki 10 yıllar boyu hep siyasi iktidarların başvurduğu bir kandırmaca numarasıdır bu. Seçimlere yaklaştığımız dönemde Türkiye'nin her yerinden doğal gaz ve petrol fışkırır. Ama nedense bir petrol ihracatçısı ülke olmayı bırakın, ele güne muhtaç olmadan kendimiz kullanabileceğimiz kadar, hatta tek bir şehirde, tek bir şehri geçtim, tek bir ilçede ya da kasabada kullanabileceğimiz kadar doğalgazın çıktığını görmedik. İnşallah bu muhteremlerin sayesinde bunu da görürüz. Dün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısından sonra o basın toplantısını yapmaya başladığında herkes böylesine bir müjdenin geleceğini biliyordu. Gerçi hani bu müjdeler daha önceden açıklandığı takdirde müjde olmaktan çıkıyor, orası işin ayrı tarafı ama Cumhurbaşkanı yine böyle bir beklenti yarattı. Bekleyin, pazartesi günü muazzam bir müjde açıklayacağım dedi. Ama tabii hani yandaş medya aracılığıyla, hükümetten bazı kaynaklar aracılığıyla bunun bir doğalgaz müjdesi olacağı, kim bilir kaçıncı kez, 8. 88. hatta 888. kez yine oradan buradan gaz, petrol fışkıracağı müjdesi yine Cumhurbaşkanı'nın ağzından açıklanmış oldu. Onu da biraz da kasıtlı olarak en sona bıraktı Sayın Cumhurbaşkanı, AKP Genel Başkanı. Önce bu ülkede geçen bir yıl içinde hükümetin yaptığı icraattan bahsetti. İşte falanca bakanlık şunu yaptı, filanca bakanlık şunu başardı, öteki bakanlık şu başarılara imza attı diye bir karne çıkardı. Yani iktidarın bir karnesini, kabinesinin bir karnesini çıkardı. Biraz da tabii güzel kurgulanmış bir sahneydi o. Cumhurbaşkanı hangi bakanlığın bütçesinden bahsetse, Cumhurbaşkanlığının kameraları ya da Anadolu Ajansı'nın mı, TRT'nin mi, her kiminse kameraları o bakana zoom yapıyor. O bakan böyle kafa sallayarak evet hakkı haliniz var Sayın Cumhurbaşkanım, biz ne güzel şeyler başardık ama siz olmasanız başaramazdık, sizin sayenizde yaptık hepsini gibilerden böyle bir kafa sallama hareketi de verildi. Şimdi bizim böyle televizyon çekimlerinde filan bazen vardır böyle rejiden yönetmen uyarır. Abi sana dönüyor kameralar, bir kafa salla, dinleme hareketi verelim filan diye. Orada herhalde bakanların da kulaklarında kulaklık mı var bilemiyorum. Böyle bir kafa sallama hareketi. Hakkı haliniz var Sayın Reisim, hakkı haliniz var Sayın Cumhurbaşkanım, ne güzel şeyler yaptık gibilerden bir kafa sallama hareketi vardı.
Güzel bir kurgucu arkadaş bunları şöyle sahiplenip güzel bir kurgu bant hazırlasa tadından yenmez diyorum. İşin şakasını, işin şamatasını, işin gırgırını bir yana bırakalım. Cumhurbaşkanı dün işte Sağlık Bakanım şunu yaptı, İçişleri Bakanım bunu yaptı, Dışişleri Bakanım bunu yaptı diye şöyle bir bakanlarının karnesini sıraladı. Ama meselenin en can alıcı noktasına geldiğinde şöyle bir iyice hani o asgari ücret açıklamasında yapar gibi yaptığı günkü gibi böyle bir özel bir bölüm açtı ve o doğalgaz buluntusunu diyelim açıkladı. Onu da en sona bırakmış olarak. Yaklaşık 53 milyar metreküp gibi bir rezerv açıkladı Sayın Cumhurbaşkanı işte Çaycuma bölgesinde. İşte onunla birlikte şu kadar metreküpe çıkacak. Aslında daha önce açıkladığımız veriyi de, daha doğrusu doğal gaz miktarını da revize ettik. Şu kadardan bu kadara çıktı. Bunları çıkardığımızda da şu kadar para kazanacağız dedi. O parayı da açıkladı. 1 trilyon dolar. 1 trilyon dolar para kazanacakmışız. Şimdi 1 trilyon dolar kulağa gayet hoş geliyor. Hakikaten bayağı bir para. Ciddi bir para 1 trilyon dolar. Hatırlarsınız 128 milyar doların peşine düştük. Bir türlü bulamadık ama burada 128 milyar doların neredeyse 7-8 misli paradan söz ediyor. 1 trilyon dolar. Bu sabahta yandaş medyanın manşetlerinde bak en başta yandaş medyanın amiral gemisi sabah olmak üzere önüne gelen 1 trilyon dolarlık rezerv diye şey yapmış, başlık atmış. Gaz rezervine ulaştık diyor. Şimdi duyan da kulaklarımızdan gaz fışkıracak zannediyor. Burada şunu hatırlamamız lazım. Hiçbir ülke iktidarını ya orada gaz arıyorsunuz, burada doğal gaz, bilmem petrol arıyorsunuz diye suçlayamaz. Biz de öyle bir suçlama içinde değiliz. Dalga filan da geçmiyoruz. Ama bu işin daha hani sondaj aşamasında, sismik araştırma aşamasında böylesine kesin sayılarla, verilerle millete yutturulmasına çalışmaya bizim itirazımız var. Bir itirazımız da şuna. Şimdi hükümet ne diyor? Efendim işte şu kadar milyar metreküp gaz çıkartacağız, bu kadar milyar metreküp işte petrol çıkartacağız, litre ya da varil petrol çıkartacağız. 1 trilyon dolar da gelir elde edeceğiz. Ama biz bu insanları tanıyoruz. Bu insanlar iktidara geldikleri günden itibaren Türkiye'nin yeraltı ve yerüstü bütün zenginliklerini milletin yararına değil, bir takım başka güçlerin yararına kullanmak ve ele güne peşkeş çekmekle sabıkalı bir iktidar. O yüzden söyledikleri bizi heyecanlandırmıyor. Yoksa tabii ki doğalgaz çıksın, petrol çıksın. Biz arabamızın deposunu o yerli petrolle ne bileyim litresi 2,5 liradan doldurmaya başlayalım. Ya da her taraftan doğalgaz fışkırdığı için doğalgazın metreküpünü bilmem 50 kuruştan kullanalım. Aylık 2,5 lira bilmem doğalgaz faturası gelsin ya da en fazla 7,5 lira doğalgaz faturası gelsin hane başına, hiç kimsenin itirazı olmaz. Ama böyle bir olay yok ortada. Böyle bir sonuca gidecek bir miktarda bulgu ya inanmamız için gerekli neden yok. İkincisi, bunların olmayacağını hepimiz biliyoruz. Ve üçüncüsü, ülkelerin toprak altından ya da denizlerinden doğal gaz çıkmasından ibaret değildir ülkelerin ekonomik zenginlikleri ya da refahları. Dünyada ekonomik anlamda en fazla ayaklarının üzerinde güvenle duran bazı ekonomilere bakın, o insanların da böyle doğal zenginlikleri çok fazla yok. İşte dün bir değerli ekonomist kardeşimiz onun örneğini vermişti, Twitter'da gördüm. Güney Kore, Japonya. Bunlar muazzam gelişmiş, refah içinde yaşayan ülkeler. Evet, onların da enflasyon şu bu gibi sorunları var ama genel refah seviyelerine, gelişmişlik seviyelerine, teknolojik gelişmişlik seviyelerine bakalım, sanayi açısından şundan bundan. Onlar da böylesine enerji kaynaklarını ithal eden ülkeler. Dolayısıyla bununla bir alakası yok. Sen ilk önce ekonomini bir doğru yola koy, paranın değerini yüksek tut, Amerikan doları karşısında ezilmesin, inim inim inlemesin. Enflasyonu, faizi, döviz kurunu bilmem neyi bir kontrola al. Tabii ki enerji kaynaklarını çeşitlendirme, yeni kaynaklar bulma, hatta dışa bağımlılıktan kurtulma yolunda adımlar atma çabalarını bir yandan da sürdür. Ama her şey bir yıkıntı içindeyken, her şey bir enkaz halindeyken, ele güne muhtaç durumdayken, yani gidip de kuzey komşumuzdan ya şu borçlarımızı bir erteleyin, aman bilmem ödemeyi erteleyin, faturayı erteleyin gibi yalvar yakar durumdayken, ona buna el açmış durumdayken oradan 5 milyar dolar, buradan 10 milyar dolar, aman verin de şu seçimi kazanalım diye ele güne el açmış dilencilik ediyorken, oradan şu kadar milyar metreküp bilmem gaz çıktı, çıkacak, petrol çıkacak haberleriyle milleti kandırmaktan vazgeç. Onu söylemeye çalışıyoruz.
Bir de çıktı diyelim 1 trilyon dolar para geldi, oluk oluk akıyor, o para kimin cebine gidecek? Ben onu da sorguluyorum. Sen 20 senedir bütün Cumhuriyet döneminin kazanımlarını, varlıklarını haraç mezat sat, yabancılara peşkeş çek, bütün yeraltı kaynaklarını, madenlerini, fabrikalarını, tesislerini peşkeş çek. Ondan sonra 1 trilyon dolar geliyor diye insanlara müjde verir durumda seçim öncesinde böyle kandırmacalara başvur. E işte o zaman yemiyoruz. Yemeyeceğiz. Aklı başında hiç kimsenin de yemesine izin vermeyeceğiz. Şimdi gelin saatleri geri döndürelim. Dün Cumhurbaşkanı'nın o açıklamayı yaptığı anlara dönelim ve oradaki ibretlik sahneleri bir hatırlayalım.
Yerli doğalgazımızı 2023'te milletimizin hizmetine sunmak için şu anda gece gündüz çalışıyoruz. Milletimizle yeni bir müjdeyi daha paylaşmanın sevincini ve gururunu yaşıyoruz. Fatih sondaj gemimiz Çaycuma 1 sondajında denizin 3023 metre altında 58 milyar metreküplük doğal gaz rezervini keşfetti. Verilerin detaylı analizi neticesinde daha önce ilan ettiğimiz 540 milyar metreküplük rezervimiz 652 milyar metreküp olarak revize edildi. Böylece Karadeniz'deki gaz rezervimiz Çaycuma 1'deki yeni keşfimizle birlikte 170 milyar metreküp artarak toplamda 710 milyar metrekübe ulaştı. Karadeniz'de keşfettiğimiz doğalgazın bugünkü rakamla, buraya dikkat edin. Ekranları başında bizi izleyen milletime sesleniyorum. Burası çünkü çok farklı. Bugünkü rakamla uluslararası piyasalardaki karşılığı 1 trilyon doları bulmaktadır. Basın mensupları da hiç alkışlamıyor. Yanlış iş mi yaptık?
Evet, 1 trilyon dolara bali bir rezervi açıkladı. Müthiş, mutlu, mesut bir çehreyle. Ama orada tarihi bir ayıba daha imza attı. Daha diyorum, herhalde 3.786.798 ayıbın üzerine bir tane daha ekledi AKP Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı. Basın mensuplarına kendisini alkışlattı. Şimdi bu kabine toplantıları sonrasında yapılan basın toplantılarında şöyle bir düzenek var. Burada birkaç kez daha eleştirmiştim bu düzeneği.
En ön safta Bakanlar Kurulu oturuyor. Kabine. Bakanlar Kurulu eski tabir. Şimdi Cumhurbaşkanlığı kabinesi onun adı. Bakanlar sırayla oturuyorlar. Arkalarında işte bir takım üst düzey bürokratlar, bakan yardımcıları, bilmem işte bakanlıkların daire başkanları vesaire. İşte onun arkasında herhalde koruma memurları filan. En arkada da 3-5 tane basın mensubu oturuyor. 3-5 tane diyorum çünkü oraya herkesin girmesine izin verilmiyor. Cumhurbaşkanlığında yapılan o etkinliklerde, o basın toplantılarında sadece oraya akredite olan basın yayın kuruluşlarının en başta da Anadolu Ajansı ve TRT'nin ve tabii İletişim Başkanlığı'nın muhabirleri, kameramanları, işte orada görevli bir takım resmi nitelikli gazeteci sıfatlı insanlar oturuyor. Yani orada işte belki de yandaş gazetelerden birer ikişer eleman oraya gönderiyorlardır. Çünkü orada hani bir soru sorma, cevap alma filan faaliyeti de yok. Dolayısıyla bunun adı bir basın toplantısı filan da değil. Bir açıklama var. Zaten 88 tane yandaş kanal canlı olarak yayınlıyor. Orada bir soru sorulması filan da mümkün değil. Sorulsa bile zaten o soruların önceden ellere tutuşturulduğunu biliyoruz vesaire. Ama Cumhurbaşkanı ne yaptı gördünüz değil mi? Ben dün canlı yayında da izledim. Bu açıklamayı yaptıktan sonra Bakanlar Kurulu, daha doğrusu Cumhurbaşkanlığı kabinesi sıralarından bir alkış koptu. Yaşa, var ol reis, ne güzel bulmuşsun gazı, bize de götür bir göster filan diye böyle bir ayağa fırlayacaklar neredeyse. Ama ondan sonra dedi ki ya basın mensuplarından da bir alkış gelmedi. Acaba yanlış bir şey mi yaptık diye aklınca bir espri yaptı orada. Bu işin esprilik, gülünecek hiçbir tarafı olmadığını buradan hatırlatmak gerekiyor herhalde. Basın mensuplarının, gazetecilerinin görevi orada açıklama yapan bir siyasetçiyi alkışlamak değildir. Eğer gazeteci bir siyasetçiyi bir basın toplantısında ya da herhangi bir nutuk, bir söylem sırasında alkışlıyorsa zaten o mesleğinden feragat etmiş demektir. Bu sabah itibariyle gidip limon mu satar, işportacılık mı yapar ya da gider cam mı siler, bu meslekleri küçümsediğim için söylemiyorum. Onu yapmaktansa daha şerefli işlerdir bu saydıklarım. Büyük bir rezalet ve basın mensuplarından da alkış geldi. Hani o kadar coşkulu gelmedi çünkü sayıca kalabalık da değiller. Akıllara ziyan bir manzara. Bir siyasetçi, bir siyasi partinin genel başkanı ve cumhurbaşkanı gazetecilere diyor ki beni niye alkışlamıyorsunuz? Ve onlar da alkışlıyorlar. Olacak şey değil. Yeminle söylüyorum. Elimde yetki olsa o basın yayın kuruluşlarının yöneticilerinden biri olsam bu sabah itibariyle işlerine son veririm. Evet, işlerine son veririm. Ama abi işte ekmek parası ne yapsınlar çocuklar da iş güç. Bunun ekmek parasıyla izah edilebilir bir tarafı yoktur arkadaşlar.
Gazetecilik mesleğinin birinci kuralı, siyasetçiye, bütün siyasetçilere eşit mesafede durup onlara eşit davranmak zorundasın. Alkış ne demek? Gazetecinin görev tanımı arasında alkış diye bir şey yok. Televizyonlarda ya da gazetelerde yorumcu sıfatıyla çalışan insanlar siyasetçilerin yaptığı şeyleri övebilirler ya da eleştirebilirler. Ama alkış ne demek? Hele ki muhabir, kameraman düzeyinde böylesine bir alkış ne demek? Düzeyinde lafımı yanlış anlamayın. Orada muhabirlerin ve kameramanların görevi olayı saptamak, olayı kamuoyuna duyurmak, notlarını almak ve orada soru sorup bir takım cevaplar almak, basın yayın kuruluşlarına iletmek, çalıştıkları yere iletmek, onun üzerinden de haberlerini yapmış. Alkış neyin nesi? Hele ki böylesine bir taleple alkış, sipariş alkış neyin nesi? Cumhurbaşkanı diyor ki siz niye alkışlamıyorsunuz? Onlar da alkışlıyorlar. Utanç verici manzaralardı. Tarihe geçecek manzaralardı. Bu sabah itibariyle o arkadaşlarımın hiçbirinin gazeteci olarak ortada dolaşmaya hakları yoktur. Net. Bunun vicdanla, ekmek parasıyla, işle, güçle, filan, istihdamla filan alakası yok. Derhal bu mesleği bırakmaları lazım. Her kim yaptıysa orada o alkışı. Kaçı katılmıştır, kaçı katılmamıştır onu bilemiyorum. Orada da göstermedi kameralar detaylı olarak. Ama tarihi bir ayıba imza atılmıştır. Ve tabii ki Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı da o ayıbı başlatmıştır orada. Alkış istemiştir. Ya ne demek gazeteciden alkış istemek? Onlar senin seçmenin mi? Onlar senin tebaan mı? Onlar senin saray çalışanların mı? Gazeteciye böyle bir hakareti yapmaya nasıl hakkınız var AKP'nin Sayın Genel Başkanı? Onları meslek dışına itmeye, meslek dışına çıkmaya, teşvik etmeye nasıl bir hakkınız var? Yazıklar olsun. Canlı yayında kameraların karşısında bu ayıp da yaşandı. Efendim Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları arasında bir de işte enerji köprüleriyle doğuyu batıyı birbirine bağlayacağız diyor. İşte o enerji koridoru haline gelmesi Türkiye'nin. Bir de bu son dönemde ortaya çıkan aslında sevindirici bir gelişme olan, bunu eleştirecek hiç kimsenin hali yok. İşte Rusya doğal gazını ya da Rusya petrolünün, daha doğrusu Rusya'dan ve Orta Asya ülkelerinden gelen o enerjinin dağıtılması için Türkiye'nin bir aktarım merkezi ya da Cumhurbaşkanı'nın çok benimseyip son zamanlarda sıkça kullanmaya başladığı o İngilizce tabirle hub haline gelmesi, HUB, neyse o kelimeyi de çok sevdi, her yerde kullanıyor. Hub olacağız diyor. Türkiye'nin öyle bir aktarımı ya da dağıtım merkezi haline gelmesi, yani Rusya'nın işte o Ukrayna Savaşı'ndan sonra O enerji aktarım hatlarının aksaması ya da sekteye uğraması üzerine Avrupa üzerinden değil de işte Karadeniz üzerinden Trakya bölgesine gelecek, buradan Avrupa'ya dağılacak diye Türkiye'nin öyle bir önemli bir aktarım merkezi haline gelmesi, hub olması Trakya'nın meselesini de bir kez daha hatırlattı.